Bugünkü Şibirgan şäheriniň Lebijar köyünde açılan kuyumuz Bayram Altınok tarafından gelen su kuyumuzu kıskaca malumatı. Bu da el pampamız. Elde çalışan pampamız. Allah razı olsun sizlerden. Bu da elektrikte çalışan pampamız var. Hazır bu ihtiyacımız yok. Bundan sonra her vakit zaruret bolan pulla şundan alıyor. Elektrikte çalışan pampamız. Ve bu da 2000 litre su depomuz. Bu yerden soydaşlarımız ihtiyacını alıyor. Ya. Bu da 2000 litre su depomuz.